Popstar Alaturka devam ediyor sevgili izleyiciler. Bakalım sırada hangi yarışmacımız var ve ona kim eşlik ediyor? Görüyoruz şimdi.
Evet, sırada Tamer var. Tamer'cim, aday numaranı alalım hemen.
Aday numaram 106.
Sana bol şanslar diliyoruz. Bekletmeden seni uğurluyoruz sahneye. Tamer bizlere sözü müziği büyük usta duayenimiz efendim Sayın Orhan Gencebay Beyefendi'ye ait Hor Görme Garibi adlı eseri seslendirecek. Tamer sizlerle.
Tamer'e yine çok sevilen, çok sevimli eski yarışmacımız Tayfun eşlik edecek. Alkışlarınız Tamer ve Tayfun için.
Her şey haktan ama zulmetme kula. Gönül bir vefasız sevgine yapsın.
Her şey haktan ama zulmetme kula. Gönül bir zalimi sevdiğine yapsın.
Gönül bir vefasız
sevdiğine yapsın. Gönül bir vefasız
sevdiğine yapsın.
Gönül bir vefasız sevdiğine Elebe yavrum elebe, kurban olsunlar.
Tebrikler Tamer ve Tayfun.
Allah razı olsun Tayfun'um.
Abim dedi de Allah razı olsun. Allah sizden razı olsun. Abimden razı olsun. Üstadlarımdan, hepinizden, herkesten. Sağ olun.
Tebrikler arkadaşlar Tamer ve Tayfun. İki sevimli yarışmacımız, gerçekten sevimliler. Tayfun bu sahneye her çıktığında enerji doluyor bu sahne zaten. Gerçekten hoş geldin Tayfun'cum. Hemen jüri üyelerimize dönüyorum. Bakalım neler diyecekler.
Tayfun şarkıyı niye erken kestin?
Madem yaşamaya geldik dünyaya.
Vallahi unutmuşum. Yemin ederim unutmuşum kendimde de.
E ama şimdi senin cezanı bu çocuk mu çekecek? Sen şarkıyı erken kestin. O sana ikinci kubleyi dön diye verdi. Sen böyle bitirdin şarkıyı.
Doğrudur hiç vallahi. Ben bitti diye biliyorum ama bitmemiş. Haklısınız, kusura bakmayın. Affolsun.
Süper süper.
Oh.
Bitti diye biliyorum ne demek?
Engellediniz.
Bitti diye biliyorum ne demek?
Bitmiş şarkı da benim haberimde yok. Siz söylemeseniz bitti şarkı.
Armağan Bey, yalnız ben alıştım onun konuşmalarına. Tayfun as as diyorum, as. Duymuyor beni, as dur dur diyorum. <laughs> Devam şarkı devam.
Affola.
Keşke gene devam et, devam et deseydin.
Bir dakika, as as ne demekmiş bir sor bak.
Yavaş yavaş.
Dur dur.
Ha, as ne demek?
<laughs> Yavaş dur.
Abim de artık yani.
Ya ha, peki hangi dilde?
Öğrenmiştir abi.
Roman.
Ha, tamam.
<laughs>
<laughs>
Eğer bu gece çocuğun başına
Değil mi? Nece?
Evet evet. Yok değil mi öyle bir şey?
Bakın bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bak. Hayır. Roman dilinde öyle bir şey yok. Yok.
Müzisyenlerin arasında.
O müzisyenler arasında bir...
eğer bu gece çocuğun başına bir kaza maza gelirse sorumlusu sensin ha.
Özür dilerim hocam.
Allah büyüktür, bir şey olmayacak ona.
Ha, hadi bakalım.
Allah ona yardım edecek. Burada evvelallah çıkacağız yani.
Nereden?
Peki.
Buradan.
Nasıl çıkacaksın?
Sağ salim çıkacağız yani.
<laughs> İnşallah.
Peki. Tamam mı Armağan'cığım? Peki Ebru Hanım?
Ya ben bu Tayfun'u gördüğümde sahneye atmamak için kendimi zor tutuyorum. Bu kadar enerjik bir çocuk olamaz yani.
Sağ ol ablacığım. Sağ ol.
Hakikaten enerjisiyle geliyor.
Evet.
Tamer de bana Tayfun hissini veren bir insan. Yani hakikaten o İbrahim Tatlıses özentisi var. O bu şarkıda bile belli. Yani İbrahim'den mi geçtin şarkıyı?
Hem Orhan hocamdan hem İbrahim Tatlıses'ten dinledim.
Ama nasıl belli? Yani İbrahim Tatlıses.
İkisinin arasında bir şey yapmaya çalıştım bu sefer.
Ama tamamıyla yok.
Ortasında.
Orhan Bey yoktu hiç. Hiç Orhan Bey yoktu. Hiç Orhan Bey'in ağzı bu değildir.
Hocamın şarkısı o kadar o kadar muhteşem, o kadar güzel ki öncelikle saygımı sunuyorum bu güzel
Söylemi de bu değildir.
Ellerinizden öperim babacığım.
şarkıyı.
Doğru.
Biz hepimiz saygılarımızı sunuyoruz.
Onun karşısında okumak hakikaten şereftir benim için.
Hakikaten Tamer de bana Tayfun elektriği veriyor. Bence inanılmaz güzeldi. Evet sen gene tamam şarkıyı yarım yaptın, eksik bıraktın falan filan ama bence tamamdı. Bana geçmesi gereken duygu geçti. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkürler Ebru Hanım. Orhan Bey?
Yıllar önce gece bir sinemadan çıkmıştım. Kapıda birçok insan vardı bekleyen, yardım bekleyen. Yani bir şeyler bekleyen, para bekleyen, özellikle para bekleyen. Onların arasında birisi vardı. O da bir yardım bekliyordu ama vakur bir hali vardı. Ve tertemiz bir yüzü vardı ve yere bakıyordu. Çok üzgündü. Beni son derece etkiledi. Ben de ona bir şeyde bulundum. Onu alırken bir minnet duyarak aldı benden. Gözleri de dolu dolu oldu. Ben ondan sonra gittim, aklımda onun o bakışı kaldı. Son derece etkilemişti beni. Dedim ki, nerede boynu bükük bir garip görsen hor görme, kim bilir ne derdi vardır. O garip halinde ne sırlar gizli. Onu bu hallere bir koyan vardır dedim. Aradan zaman geçti. Düşündüm, bir insanın bu dünyaya gelişinde mutluluk hakkıdır, bu dünyadan pay alması hakkıdır. Bunu da düşündüm, bu duyguyla birleştirdim. Madem yaşamaya geldik dünyaya, benim de her şeyde bir hakkım vardır.
Harika.
Sevmiyorsan hor görme bari. Benim de senin gibi Allah'ım vardır demiştim yıllar önce.
Harika, harika.
Bu o günlerin anısıdır. Teşekkür ederim.
Harika.
Tamer her zaman çok iyi yorumcuydu zaten. Yine yorumunu yaptı. Ayrıca şarkıyı Tamer bitirmedi de Tayfun bitirdi. Tayfun da çok iyi yorumcu şüphesiz. Ama Tayfun misafirdir. Biz bunu tamamıyla okundu diye düşünüyoruz zaten.
Peki, çok teşekkürler ve Bülent Ersoy.
Sağ olun.
Ben ambiyansı çok beğendim.
Öyle mi?
Evet, çok beğendim.
<laughs> Harika.
Hakikaten. Birbirlerine de sahne olarak da yakıştılar. Okuma olarak da çok yakıştılar. Efendim zaten soldakini biliyorsunuz.
Tayfun, evet.
Çok bıcır bıcırdır ya, hep eşek, çok severiz onu.
Evet, evet. Tamam.
Efendim çok iyi huylu bir çocuktur. Öteki de öyle. İcra olarak da bence çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Çok teşekkür ediyorum. Bir de puanlarınızı alabilirsem hızlı hızlı. 9 Armağan Çağlayan'dan, 10 Ebru Gündeş'ten. Tamer için bu puanlar. Hemen sizlerden de bekliyorum. Bir 10 var, bir 9 var.
Tabii ki.
Hadi 10 olsun, hadi 10
Tabii ki, tabii ki
10.
olsun.
10 olsun diyorum.
10 tamam.
Evet, 3 tane 10, bir tane 9. Tamer'cim 39 puan, çok güzel. Aday numaran
Aday numaram 106. Buradan hepinize çok teşekkür ederim efendim.
106 Tamer'in aday numarası.
Saygılarımı sunuyorum.
Tayfun'a ve Tamer'e çok çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz.